Dünya genelinde de bunun örnekleri var. Yani mesela şu bir gerçektir ki herkesin dini inancına, değil mi, düşüncesine saygı duymamız gerekir. Dinine mesela, inancına, ama bu Orta Doğu'daki savaşın özellikle dinsel temalar üzerinde yadsınamaz etkileri olduğu da bir gerçek. Mesela İsrail'de savaş patlayınca geçen hafta konuşmuştuk hatırlarsanız, Amerika'da altı yaşındaki bir Filistinli çocuk öldürülmüştü. Müslüman olduğu için. E daha birkaç gün önce Amerika'da sinagog başkanı bıçaklandı. Yani Orta Doğu'da savaş patlamış olabilir ama bu savaşın etkisi bazen de münferit olaylarla dünyanın dört bir yanındaki Amerika gibi bir yerde özellikle farklı olayların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Şimdi enteresan bir konu da Almanya'dan geldi. Türkiye'yi de alakadar ediyor. Neden? Diyanet İşleri'ne bağlı camilerin kapatılması gündeme geldi. Şu anda Almanya'da bu tartışılıyor. Almanya'da da çokça okunan bir gazetede yayınlanan yorumlar bunlar. Alman siyasetçilerin yorumları. Mesela genel görüş şu ki Almanya'da yaşayan milyonlarca Türk'ün gittiği camilerde, Almanya'da özellikle altını çizerek bir kez daha söyleyeyim, Yahudilere karşı propaganda yapılıyor diyorlar. Bunu da söyleyen oradaki siyasetçiler ve gazetede bu görüşe yer veriliyor ve yine kapatılabilir deniliyor camiler için. Yani burada bir görüş değil mi Pelin Hanım? Dini inanca karşı Orta Doğu'daki savaşın patlamasından dolayı böyle bir yaptırım gelebilir deniliyor.
Evet, evet.
Olur mu? Olabilir.
O, bunu eskiden beri istiyor.
Bilemiyoruz. Ne diyorsunuz? Yani bu tartışma konusu nereye varır?
Evet. Şimdi bu, bu tartışma yeni değil aslında Almanya'da. Ee, çok eskiden beri e, bunu istiyorlar. E, Alman devleti bunu istiyor.
Hı hı.
Çünkü e, tabii içinde üç buçuk milyon Türk var. Bunu bir tehdit olarak her zaman Almanya görmüştür. iki bin on bir ile iki bin on beş arası yılları arasında ben hem Avrupa Konseyi'nde hem de daha evvel söylediğim gibi Avrupa Birliği Türkiye Karma Parlamento Komisyonu'nda e, üyelik yaptım, milletvekilliği yaptım.
Hı hı.
O zaman e, birçok e, temaslarımız oldu. En çok konuşulan konu, en çok yani Avrupa'nın rahatsız olduğu konu oradaki Türk işçilerimiz ve onların ibadetlerini yerine getirdikleri camilere Türkiye'den imam atanmasıydı. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı görevlilerinin oraya atanmasıydı. E, ben de o zaman diyordum ki ya bu burada işte içimden tabii yani e, Türklerin e, Avrupa'ya işçi olarak gitmesi ne kadar isabetli olmuş. Artık biz Avrupa'nın yani e, önemli başkentlerinde bir Türkiye lobisi var yani ve bizleri de dikkate almak zorundalar. Ama sonra Almanya ne yaptı? O rahatsızlığı öyle bir yere doğru gitti ki Türkiye'ye de birçok e, e, Türkçe konuşmayan, ana dili e, Afganca veya Arapça olan e, Yabancıları sokarak, Afrikalı olan veya yabancıları sokarak Türkiye'yi de aynı problemlerle karşı karşıya bırakmak noktasında etkili oldu. Yani Almanya bunu direkt yapmasa da etkili olmuştur.
Hı hı.
Yani özellikle Avrupa Birliği Geri Kabul Anlaşması'nda Almanya'nın, Türkiye'nin bunu imzalamasında Almanya'nın bir numaralı etkisi olmuştur.
Hı hı.
Almanya çok etkili olmuştur. Bunun amacı da Türkiye'yi zayıflatmaktır. Çünkü Türkler, Almanya'daki Türkler Almanya'nın zayıf karnıdır onlara göre. Hatta ben Berlin Teknik Üniversitesi'nde de ders vermiştim. Öğretim üyeliğim sırasında üç sene verdim. O zaman her yaz giderdim ders vermeye. Bir önemli gazetesinde Almanya'nın şu başlık atılmıştı. O zaman Tayyip Bey Almanya'nın la ilgili bir yorumda bulunmuştu. Almanya'ya gelip hatta oradaki Türklere hitap ederken bir yorumda bulunmuştu. Alman gazetesi şöyle bir manşet atmıştı. Almanya'nın yeni İçişleri Bakanı diye. Rahatsızlıkları o kadar ileri gitmişti.
Hı hı.
Şimdi bunlar e, tabii Almanya'daki Türklerin e, ne kadar dindar olduğunu, ne kadar milliyetçi olduklarını çok iyi biliyorlar. Özellikle Bozkurt işaretini, yani Türklerin binlerce yıldır sembolü olan Bozkurt işaretini kriminalize etmek istiyorlar. Ülkücülüğü kriminalize etmek istiyorlar. E, sadece e, dindar kesim, muhafazakar kesim değil, aynı zamanda e, Almanya içerisindeki işte milliyetçi e, insanları kriminalize etmek istiyorlar. Muhafazakarları, dindarları kriminalize etmek istiyorlar. Ama P K K'lara hiç dokunmuyorlar. Hatta e, çok iyi biliyorum, yani P K K orada Türk işçilerinden zorla para toplamaya kalktığında Türk işçileri gidip şikayet ederler polise. Fakat daha sonra polisin peşlerinde P K K'larla birlikte e, geri döndüğünü e, bana çok ifade eden Türklerle, Türk işçileriyle karşılaştım. Yani orada bir terör örgütü, bakın iki yüz milyon dolar senede uyuşturucudan kazanan, e, insan kaçakçılığı e, da yapan, e, teröre de bulaşmış bir terör örgütü P K K A, e, Avrupa başkentlerinde müsamaha görmekteyken bizim masum vatandaşlarımız ibadetlerini yerine getirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Onlarla bu kadar uğraşılıyor. E, tabii burada Dışişleri Bakanlığı'nın da zayıf kalması söz konusu.
Hı.
Yani inanır mısınız, yani e, e, iyi bir Dışişleri Bakanı olsa bunlara hiç hiçbir zaman müsaade etmez. Öyle bir savunur ki onların hakkını. Ben tabii Avrupa'da da altı sene yaşadığım için e, bu şey göç meselesini, oradaki Türklerin neler çektiklerini çok iyi bilirim.
Hı hı.
Yani keyfi öldürmeler de oluyor Gizem Hanım.
Yani mesela ben Belçika'da da üç sene yaşadım. E, orada da hocalık ve postdoktoramı yaptım e, Leuven Üniversitesi'nde. Ben orada postdoktora yaparken e, bir Türk bir polis tarafından, sarhoş bir polis tarafından keyfi olarak sokak ortasında kurşunlandı. Öldü adamcağız, vefat etti.
Hı hı.
Ve vefat etmeden önce kendisini öldürenin o sarhoş polis memuru olduğunu da söyledi. Fakat adam aynen hiçbir şey yapmamış gibi görevine iade edildi ve yargılanmadı. Ölen öldüğüyle kaldı. Bizim Türkler işte yazık orada bir Allahu Ekber diyerek bir ana caddede yürüyüş gerçekleştirdiler. Türk bayraklarını çıkarttılar ama Türk devleti onların arkasında değildi.
Hı hı.
Bu o günü ben hiç unutamam. Yani o gün çektiğim ızdırabı, hem de yeni, yani iki bin üçte oldu bu ya.
Hı hı.
iki bin üçte. Yani o gün çektiğim o ızdırabı o Türkler için hiçbir zaman unutmayacağım. Avrupa ırkçıdır. Yani Avrupa ırkçıdır. Bir de Almanya'nın başka bir derdi daha var. Nedir o? Tabii Almanya Yahudi soykırımına imza attığı için bugün İsrail'e karşı en zayıf durumdaki devlet Almanya'dır. Herkes İsrail'e laf edebilir. Bütün dünyadaki ülkeler, bir devlet hiçbir surette laf edemez. O da Almanya'dır. E, o yüzden e, onun tabii zayıf karnıdır.
Maalesef böyle bir acı tarih var. Onların da yazdı. Evet.
O yüzden de e, bu şeyleri e, yapabiliyorlar. E, yani İsrail'den ne gelse, ne, nasıl bir emir gelse Alman yetkilileri bunu aynen yerine getiriyor. Ve ya, e, İsrail devleti ile ilgili hiçbir aleyhte söylemede ülkesinde tolerans göstermek istemiyor. Sebebi de e, tamamen o geçmişteki Yahudi soykırımının yapmış olması, onunla suçlanması, bunun getirdiği suçluluk duygusu ve ağır üstlerindeki Alman milletinin e, bir geçmiş tarih, e, bunu e, bu, bu reaksiyonlara, bu tepkilere e, yönetim kadrosunda Almanya'nın da sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.